Merhaba arkadaşlar. Ondalık gösterim verilen sayılarla çarpma işlemi konumuzu anlattığımıza göre bu konuyla ilgili biraz soru çözelim ve konumuzu pekiştirelim. Birinci sorumuz. Bir maskenin fiyatı bir virgül iki T L olan eczaneden üç tane maske alan birisi ne kadar öder? Bu soruyu iki yolla çözebiliriz. Birinci yolda kesirler, kesirlerde çarpma işleminden faydalanarak çözebiliriz. bir virgül iki yani bir tam onda iki. on iki bölü ona eşittir. Kesrine eşittir. E bir maskenin fiyatı on iki bölü on ise üç tane alıyorsa bundan üç çarpı on iki bölü ondan otuz altı virgül otuz altı bölü on eder. Yani bu da üç tam onda altı. üç maskeye üç tam onda altı T L öder. İkinci yol olarak ondalıklı sayıyı direkt sayıyla çarpabiliriz. bir virgül iki çarpı üç çarpma işlemiyle. Virgül yokmuş gibi çarpılır. iki kere üç altı, üç kere bir üç, otuz altı. Virgülden sonra basamak sayısı bir tanedir. Virgülden sonra bir tane basamak vardır. Sonra bir tane basamak basamak vardır. Burada basamak yoktur. O zaman bulduğumuz sayıya virgülden sonra bir basamak olacak şekilde virgül konulur. Yani üç tam on, üç virgül altı, üç tam onda altı. İkinci sorumuza geçelim. Manavda elmanın kilo, kilogramı iki virgül üç T L'dir. Bu manavdan dört kilogram elma alan bir müşteri ne kadar öder? Birinci soruyla hemen hemen aynıdır soru. Yine birinci olarak kesirlerde çarpma işleminden faydalanarak çözebiliriz, çözeceğim. iki virgül üç eşittir yirmi üç bölü on, ondur. Bu da bir kilosu yirmi üç bölü on ise dört kilo alan birisi dört çarpı yirmi üç bölü ondan doksan iki bölü on eder. Yani dokuz tam onda iki T L öder. Yani dokuz virgül iki T L öder. İkinci olarak yine direkt ondalık kes-, ondalık sayımı ismimi sayıyla çarpacağım. Yani iki virgül üç çarpı dört. Yine aynı şekilde virgül yokmuş gibi çarpıyorum. dört kere üç on iki. Elde var bir. dört kere iki sekiz. Bir de elde vardı dokuz. doksan iki etti. Yine aynı şekilde virgülden sonra bir basamak ol-, olduğu için, burada olmadığı için sayım, bulduğum sayımın da virgülden sonra bir basamak olacak şekilde virgül koyuyorum. Yani dokuz virgül iki T L öder.
Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Ercan kırtasiyeden tanesi sıfır virgül yetmiş beş T L'den üç tane kalem ile tanesi bir virgül yirmi beş T L'den dört tane defter alarak kırtas-, kırtasiyeciye, kırtasiyeye iki tane beş T L'lik para verdi. Kırtasiyecinin Ercan'a para üstü olarak kaç T L geri vermesi gerekir? Arkadaşlar önce kaleme verdiği parayı bulalım. Kalem diyelim. Deftere verdiği parayı bulalım sonra. Defter diyelim. Kaleme sıfır virgül yetmiş beş T L'den alarak üç tane kalem almış. O zaman yine aynı şekilde yetmiş beş çarpı üç direkt çarpma işlemi yapacağım. üç kere beş on beş, elde var bir. üç kere yedi yirmi bir. sıfır yokmuş gibi düşünürsem üç kere yedi yirmi bir, bir de elde vardı yirmi iki. Virgülden sonra iki basamak var. Burada olmadığı için o bulduğum sayıda da virgülden sonra iki basamak olacak şekilde virgül atıyorum. bir, iki, iki tam yüzde yirmi beş. Deftere verdiği parayı bulalım. T L diyelim. bir yirmi beşten bir virgül yirmi beş, bir tam yüzde yirmi beşten dört tane almış. dört ile çarpalım. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere iki sekiz, iki de elde vardı on, elde var onun sıfır elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde vardı beş. Yine virgülden sonra iki basamak var burada. Burada yok. iki basamak olacak şekilde virgül atıyorum. bir, iki. beş virgül sıfır beşe eşittir. Yani beş T L diyelim direkt. O zaman toplam kırtasiyeciye iki yirmi beş artı beş T L'den beş, sıfır, iki, iki, beş daha yedi. yedi, yedi virgül yirmi beş T L para vermiştir kırtasiyeciye. E, tutmuştur aldıkları. Ama Ercan kırtasiyeciye iki tane beş T L'lik vermiştir. iki tane beş T L'lik de iki çarpı beş T L'den on T L para vermiştir. E, para üstü olarak da ondan on T L'den kalem ve defterlerin fiyatını çıkarırsak, yani yedi yirmi beş çıkarırsak tuttu fiyatı. Burası sıfır sıfır diyebiliriz. Buradan bir onluk aldık. Burada on oldu. ondan beş çıktı beş. Burada dokuz kaldı. dokuzdan iki çıktı yedi. Buradan bir onluk almıştık. dokuz kaldı. dokuzdan iki çıktı yedi. iki virgül yetmiş beş T L para üstü alır Ercan.
Diğer sorularımıza geçelim. Dördüncü sorumuz. sıfır, sıfır tam onda altı çarpı sıfır tam onda yedi. Bu işlemi modelleme yöntemiyle çözünüz. Öncelikle kesirleri çarpma işleminden yararlanarak çözelim. sıfır tam onda altı sıfır tam yüzde altmışa denk gelen bir kesirdir. Buradan yüzde altmışın olduğu kısmı boyarsam bir, iki, üç, dört, beş, altıdan yüzde altmışın olduğu kısmı mor renge iki boyayalım. Burada diyelim ki sıfır tam onda altı. Yani kesir şeklinde yazarsam onda altıyı altı bölü on şeklinde olur. Şimdi ise mavi ile sıfır tam onda yediye denk gelen kesiri boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oradan da burası ise sıfır tam yediden yani yedi bölü ondur. Burada mor, pembe renk ve mavi rengin kesiştiği yer bu iki sayının çarpımını bize verecektir. Yani iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi, altı kere yedi kırk iki. Bunu kesirleri çarpma işleminden de yaptığımda altı bölü on çarpı yedi bölü ondan cevabın kırk iki bölü yüzden sıfır tam yüzde kırk iki olduğunu göreceksiniz. Alanların saydı, kesişimleri saydığımızda da kırk iki parça çıkıyor. yüz parça, tüm bütün yüz, yüz parça olduğu için yüzde kırk ikiye eşittir. Yani sıfır tam yüzde kırk iki. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci soru. Yukarıdaki şablonda işlemleri adımlayarak boş kutuların içindeki ondalık sayıları bulunuz. Bize bir şablon verilmiş. Sarı, mavi ve kırmızı renkte. Buradaki mavinin içindeki tam belli olmamış. Burada bir virgül üç yani bir tam onda üç yazıyor.
Sarı renkli olanlar içinde sıfır tam onda dört, diğerinde ise sıfır tam onda yedi yazıyor. Şimdi bizden bu işlemi çarpıp mavi kutucuğun içindeki sayıyı bulmamız istenmiş. Şurada kenarda yapalım sarıları. sıfır dört çarpı sıfır yedi çarptığımızda virgül yokmuş gibi düşünürsek yirmi sekiz, yedi kere dört yirmi sekiz. Şimdi burada virgülden sonra bir basamak, virgülden sonra bir basamak. Aynı şekilde burada da virgülden sonra bir basamak. E bunu toplarsak virgülden sonra iki basamak eder. Virgülden sonra iki basamak. Virgülden sonra iki basamak. E, virgülden sonra iki basamak olacak şekilde virgül atacak olursak bir, iki. Virgül attık. Önde sayı olmadığı için sıfır ekliyoruz. Yani sıfır tam yüzde yirmi sekiz. Mavi kutucuğumuzun içi sıfır tam yüzde yirmi sekize eşit oluyor. Bunu yazalım. sıfır tam yüzde yirmi sekiz. Şimdi ise mavi kutucuğumuzda iki mavi kutucuğu yine çarpma işlemine göre çarpacağız ve sayıları çarpacağız ve kırmızı kutucuğun içindeki sayıyı bulacağız. Şimdi çarpalım o zaman. Yine bir tam onda üç çarpı sıfır tam sıfır tam yüzde yirmi sekiz çarptık. Bunu direkt olarak biraz uzun işlem olduğu için burada şurada aşağıda çarpayım direkt işlemi. on üç çarpı yirmi sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, elde var iki, sekiz kere bir sekiz, iki de elde var on, iki kere üç altı, iki kere bir iki, dört, altı, üç, üç yüz altmış dört ediyor. Şimdi burada virgülden sonra bir basamak var. Virgülden sonra sonra bir basamak.
Burada virgülden sonra iki basamak var. Sonra iki basamak. Virgülden sonra iki basamak. Düzeltelim kağıdımızı. Şimdi toplarsak virgülden sonra üç basamak ediyor. Sonra üç basamak. Virgülden sonra üç basamak olacak şekilde virgül atacağız. Onu sayalım buradan. bir, iki, üç. üç basamak oldu. Hatta renkli kalemle yapalım. Bir virgül attık. sıfır. sıfır tam binde üç yüz altmış dört. Bu sayımız ise sıfır tam binde üç yüz altmış dörtmüş. Sorumuzu çözdüğümüze göre diğer sorulara geçelim.